Hepimiz sağlığımızın ne kadar kıymetli olduğunu geçirdiğimiz son günlerde fazlasıyla anladık. Koronavirüs nedeniyle hayatını kaybeden insan sayısı 393 binleri bulmuş iken her yıl dünyada 420 bin insan gıda zehirlenmesi nedeniyle hayatını kaybetmektedir. Ayrıca Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre gıda zehirlenmelerinin her yıl dünyada 600 milyon insanı etkilediğini biliyoruz. Dünya üzerinde her 7 kişiden biri açlıkla savaşırken biz gıdamızı hala koruyamıyor ve hala ısrarla israf ediyoruz. İçinde bulunduğumuz bu pandemi süreci göstermiştir ki gıda güvenliği günümüzün en kritik konularından birisidir. Unutmayalım, her birimiz gıda zehirlenmesine iyi pişmemiş bir gıda, ellerini yıkamayan bir personel, pastörize edilmemiş sütler, bozuk bir ambalaj, özensiz üretilmiş gıdalar kadar yakınız. İzlenebilirlik, doğru yeterli proses, kalite sistemleri, uygun depolama, lojistik, etkin bir ambalaj ve hijyen gıda güvenliğinin ve halk sağlığının güvencesidir. Dünya Gıda Güvenliği Günümüz kutlu olsun.